Elbistan ve Ekinözü ilçelerinde terör örgütü P K K ve K C K'ya yönelik operasyonda on sekiz kişi gözaltına alındı. Alınan bilgiye göre Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında jandarma ekiplerince terör örgütü P K K ve K C K'ya yönelik on sekiz adrese operasyon gerçekleştirildi. Operasyonda aralarında H D P eş başkanı H Y ile D B P eş başkanı H H'nin bulunduğu on sekiz kişi gözaltına alındı. Elbistan Devlet Hastanesi'ndeki sağlık kontrolünün ardından jandarmaya götürülen şüphelilerin işlemleri sürüyor. Söz konusu adreslerde yapılan aramada gözaltına alınan kişilerin Doğu ve Güneydoğu'da meydana gelen sokak çatışmalarını protesto etmek amacıyla sempatizan şahıslara yönelik örgütlenme yapmak, terör örgütü için önemli sayılan günlerde eylem ve etkinliklere gençlerin katılımını sağlamak, Rojava, Kobani ve Şengal'de bulunan sempatizan şahıslara yardım toplamak ve finans temin etmek, sosyal paylaşım sitelerinde sempatizan kitleyi etkilemek amacıyla örgütsel içerik paylaştığı ve örgütsel dokümanda ele geçirildiği öğrenildi.